Yaz geliyor. Şimdi havalar da ısınacak. Herkes kaçacak Ege, Akdeniz. Kimisi Karadeniz'e, dağlara. Ne güzel değil mi? Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemiz var. Tamam, Karadeniz'de Akdeniz'i anladık da Ege ne? Neden bu denizin adı Ege? Hiç merak ettiniz mi? Anlatayım ben size. Tam da onu okuyordum, denk geldi bak. Vakti zamanında Atina'nın bir kralı var. Adı Egeus. Öyle çok ağam şaham bir kral değil bu, tamam mı? Ama Atina işte kendi çapında güçlü bir devlet. Bu da başlarında babacan bir kral. O zamanın süper gücü Girit devleti Minos var başında. Minos diye bir kralları var. Adamlar süper güç. Diyeceksin neden süper güç? Tabii bunlarda o dönem için en kıymetli maden olan mermer çıkıyor. İşte bazı işte gümüşler, bakır, tunç yapımı falan var. Adamlar ekonomik olarak güçlenmişler. Orduları kuvvetli, devletleri kuvvetli. Minos'un da iki tane oğlu var. Bunlardan bir tanesi normal insan. Diğeri yarı boğa yarı insan. Hani şu Minator dedikleri var ya böyle boynuzlu. Ha işte o. Bu Minator'un aslında Poseidon'dan olduğuna dair rivayetler var. Bir ayrı şeyde Minos demiş ki işte Poseidon'a bana bir boğa ver, ben sana kurban edeceğim bilmem ne falan. Poseidon güzel bir boğa armağan ediyor. Minos kurban etmiyor, gidiyor bu çok güzelmiş başkasını kurban edeyim diyor. İşte Poseidon da yapıyor çakallığını, diyor ki Eros'a sen git diyor şu boğayla diyor Minos'un karısına diyor birer tane ok sapla. Bunlar birbirine aşık olsun. İşte böyleyken böyle derken Minos'un karısı boğadan yarı insan yarı boğa bir çocuk peydahlıyor diyorlar. Öyle anlatıyorlar. Ya bunlar mitoloji. Hep bildiğimiz şeyler mi? Neyse, Minos'un oğlu Atina'ya olimpiyatlara gidiyor. İnsan olan oğlu. O kadar da böyle güçlü, kuvvetli bir delikanlı ki bütün olimpiyat şeylerinde, dallarında birinci geliyor hepsinde. Tabii Atinalılar bunu çekemiyorlar. Yakışıklı falan da Atinalı kızlar falan beğenince Atinalı çocuklar diyorlar ki lan biz bunu paketleyelim. Olmayacak bu böyle. Geçerken sokak arasında takı veriyorlar bıçağı, çocuk ölüyor. Hadi devletler arası kriz. Bu zaman neyse o zamanlarda da oymuş aynısı. Minos topluyor ordusunu. Denizden gemilerle çıkıyor geliyor.
Atina'ya diyor teslim olun. Yoksa diyor dağıtırım. Egeus diyor ki aman Minos yapma etme, bizim çocuklar bir yanlışlık yapmış. Kusurumuza bakma ya, yapalım bir şey bak, anlaşırız, bir yolu vardır. Bu Minator da sadece 9 senede bir ay tutulması olduğu zaman 7 tane erkek, 7 tane kız yiyor. Sadece bundan besleniyor ve bunlar bakire olmak zorunda. Tabi bakire 7 tane erkek, 7 tane kız bulmak kolay değil. Minos diyor ki madem öyle diyor, her 9 senede bir diyor bana 7 tane erkek, 7 tane kız bakire yollayacaksınız. Ya olur mu olmaz mı diyor, bunun bedeli bu. Yoksa diyor gelirim dağıtırım buraları. Çaresiz kabul ediyorlar. Neyse o sene gönderiliyor 7 tane bakire, 7 tane bakir, oğlan kız. Gençler gidiyor. Bir 7 daha gidiyor sonra 9 sene sonra. 3. 7'ye geliyor sıra. O sırada Egeus'un bir oğlu var. Hani böyle filmlerde falan izlemişsinizdir. Çok popülerdir o aslında. Adı Theseus. O Theseus'un gemisi muhabbetleri falan var ya o. Baba diyor böyle olmaz diyor. Ben diyor atlayacağım gemiye diyor, gideceğim. Bu Minotor'u öldüreceğim. Bunun diyor başka çaresi yok. Böyle böyle diyor halkımız eriyor diyor. Her 9 senede bir 14 kişi gidiyor diyor. Halkımı kurtarmam lazım bu illetten diyor. Aman oğlum yapma etme derken baba diyor çaresi yok, ben gideceğim diyor. Benim yaşım geldi. Ya öleceğim diyor vatanım için, milletim için ya da diyor kurtaracağım. Çaresiz kabul ediyor Egeus. Diyor ki tamam diyor git. Ama diyor ben diyor bak şurada uçurumun başında denizin kenarında bekleyeceğim. Senin gemin gelirken eğer diyor sen kurtulduysan, başardıysan beyaz sancak aç. Eğer kurtulamadıysan tayfana söyle siyah sancak açsın. İşte sancak, yelken hepsi komple simsiyah yapılıyor. Siyah yelkenle siyah sancakla açılıyorlar bunlar. Neyse Minos adasına varıyorlar. Minos'un bir de kızı var. Ariadne. Theseus'u bir görüyor, aşık oluyor. Diyor ki ya bu çocuk kurban edilemez. Benim bunu kurtarmam lazım. Ne yapsam ne etsem. Bu Minator dedikleri yarı boğa yarı insan da Girit adasının altında, temellerinin altında Daedalus denilen bir ustanın yaptığı labirent denilen yapıda saklanıyor. Muhafaza ediliyor. İçeriye giren bir daha çıkamıyor. Hani bildiğimiz labirent var ya, karışık. Oradan geliyor. İçerisi koridorlar dolu falan. <clears throat> Neyse Daidalus'a koşuyor. Diyor ki ya böyle böyle Atina'dan bir oğlan geldi. Atina kralının da oğluymuş, soylu da öğrendim. Bu çocuk diyor ölmesin diyor. Ben bununla evlenirim diyor. Daedalus diyor ki ben diyor yaptığım binanın diyor sırrını vermem diyor. Ama diyor dediğin gibi soyluysa, kral oğluysa diyor zeki bir çocuktur. Ona diyor bir ipucu ver diyor. Eline bir yumak tutuşturuyor. Ya Daedalus nasıl olacak? Sen diyor bir ipucu ver diyor. Gece gizlice bu kızcağız gidiyor Theseus'un zindanına. Diyor ki yarın diyor gideceksin. Ne istersin diyor. Bana diyor bir tane kılıç ver. Tamam diyor, kılıcı ayarlayacağım diyor. Bir de diyor Daidalus'a sordum diyor, ona bir ipucu ver dedi diyor. Bu yumağı gönderdi diyor. Tamam diyor, o da olur diyor Theseus. Neyse kız gidiyor, labirentin kapısını aralıyor. İçeriye bir tane kılıçtan bir tane ip yumağını bırakıyor. Ertesi gün kurban törenleri bilmem ne, Theseus'u bırakıyorlar içeriye. Yanında 6 erkek 7 kızla birlikte, hepsi bakire. Theseus içerisi karanlık, bakıyor böyle loş ışığın içinde. Yumağı alıyor, ipin ucunu kapıya bağlıyor içeride kaybolmamak için. Bir eline de kılıcı alıyor. Diğerlerine diyor ki benim yanımda durun. Ya gidelim bilmem ne, kaçalım bak boğuşmayalım, uğraşmayalım, bir şey yapalım, çözüm bulalım bilmem ne derken Minator'un bağırtıları geliyor. Bu bağırtılara tabii diğerleri telaş yapıyorlar, sağa sola kaçışıyorlar. Her gideni Minator tek tek avlıyor, tek tek avlıyor, hepsi ölüyor. Bir tek Theseus kalıyor. Theseus da ipin ucunu bırakmadan bir elinde kılıç bekliyor. Minator Theseus'la karşılaştığı anda Theseus Minator'un gerçek adını öğrenmiş. Yani normal çocuk olarak doğduğunda insan olarak bir adı varmış bunun. Tabii unutulmuş sonradan. O isimle hitap ediyor. Minator böyle bir afallıyor. Ne oluyor ya diyor. O afallama sırasında Theseus kılıcını saplıyor, Minator'u öldürüyor. Sonra ipe tutuna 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 geri geliyor. Kapıya vuruyor. Açıyorlar kapıyı. Elinde Minator'un kellesinden dışarı çıkıyor. Sonra da kızı alıyor. Gizli gizli kaçırıyor. Atlıyor gemisine. Geri dönerken o kadar mutlu ki o beyaz sancak açma muhabbetini unutuyor. Geminin üzerinde tabii siyah sancak siyah yelken hala duruyor. Egeus da uçurumun başında bekliyor oğlum gelecek diye. Gemileri bir görüyor. Siyah sancak, siyah yelken. Eyvah diyor. Gitti oğlum gitti. Ben diyor bu acıya dayanamam. Atlıyor uçurumdan aşağı.
Tam düşecekken Poseidon onu, denizler tanrısı ya, suyun üstünde yakalıyor böyle. Diyemiyor ki oğlun ölmedi. Söyleyemez. Çünkü tanrı olarak onun kurallarına, kaidelerine aykırı. Ama durumu da bildiği için acıyor haline. Diyor ki ölmeden önce dile benden ne dilersen. Egeus diyor ki Yüce Poseidon, şu mızrağını ver de diyor. Şu Girit'in kalbine saplayayım, şu Minos uygarlığı yerle yeksan olsun. Onlar beni perişan etti, ben de onları perişan edeyim. Al lan diyor Poseidon, al diyor, senden kıymetli mi? Al vur bir tane diyor. Atina'dan bir sallıyor mızrağı, Girit'e saplanıyor. Girit'e saplandığı anda depremler, tsunamiler, denizler, fırtınalar, her şey yerle bir. Girit adası komple yerle bir oluyor. Girit uygarlığının da sonu böylece geldi deniliyor. Girit uygarlığının yıkılmasından sonra orada o Egeus'un öldüğü denizin adı Ege Denizi olarak kalıyor. Daha doğrusu Egeus Denizi diyorlar başta. Sonradan Ege oluyor. Tabii bunlar mitoloji. Anlatılmış ya öyle boynuzlu adam yok bilmem ne falan da bunlara inanacak mıyız? Yoksa inanmalı mıyız? Bugün bilim adamları bunu araştırıyorlar. Mitolojilerin gerçeklik payını. Girit adasının altında labirent bulundu. Minos'un tahtı bulundu. Minos'un kalesinin girişinde boğayla güreşen çocuk hieroglifleri var. Onlar bulundu. Acaba gerçek mi? Bilemeyiz. Belki de gerçektir. Bunun gibi daha farklı hikayeler istiyorsan kanala bir abone ol bakalım. Hatta merak ettiğin bir şey varsa şuraya aşağıya yorumlara bırak. Ben sana onu da anlatayım güzel kardeşim. Bir de beğenirsen tadından yenmez. Hadi kal sağlıcakla.